Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, on dakikalık video kaydetme özelliği var TikTok'un. Üstadımız, şeyhimiz, mürşidimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizin sohbetinden kısa bir bölümü sizinle paylaşayım istedim. Rabbim okuduklarımızla amele muvaffak eylesin, faydalı eylesin, tesirli eylesin. Ahiretin nuru dünyada kazanılır. İbadet, ibadet, illa ibadet. Sonra dünyada olsam da iki rekat namaz kılsam diye bugünlerimizi arayacağız. Onun için uyanalım. Allah'ım uyanık kullarından eylesin. Münafıklar müminlerle beraber gitmek için bizi bekleyin, sizin nurunuzdan istifade edelim diyorlar. Müminler vasıtayla gidiyorlar. Münafıklar ise yaya gidiyor. Müminlerin nurları sönmez ama bu dünyanın güneşi sönecek. Bismillah, ize şemsu kuvvirat. Güneş dürüldüğü, söndüğü zaman buyurdu Rabbimiz. Güneş gibi ay, yıldızlar ve lambalar da öyle sönecek. Münafıklar dünyada bunlar bizim ışığımız diyorlardı. Mevla Teala hayır, onlar sizin değildir buyuruyor. Münafıklar müminlere bizi bekleyin deyince ya Mevla Teala ya da Mevla Teala'nın emriyle bir melek veya müminler tarafından onlara denilecek ki gıyler gıylerci'u verâekum feltemîsû nûrâ. Bu büyük bir kitaptır Habibim. Hayır, şurası. Arkanıza dünyaya dönün, nuru orada arayın denilecek onlara. Dünyada nuru nasıl bulacaklar? Bir daha döndürülmeyecekler ki bulsunlar. Öldün, bitti. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez-zulumati ilen nur. Sadakallahu lazım.
Bu büyük bir kitaptır. Habibim, biz onu sana insanları karanlıklardan nura çıkarsın diye indirdik. Evet, Kur'an-ı Kerim insanları karanlıklardan, yani imansızlıktan, namaz kılmamaktan, oruç tutmamaktan, Allahu Teala'nın diğer emirlerini yapmamaktan nura yani imana, namaz kılmaya, oruç tutmaya ve diğer emirleri yapmaya çıkarsın için indirilmiştir. İşte kılavuz, cennete götüren kılavuz, rehber. Kitabımız Kur'an-ı Kerim. İnsanları karanlıklardan aydınlığa çeken, cehennemden cennete çeken. Ya kim ona tutunsa kurtulur. Allah'ım tutunanlardan eylesin, kurtulanlardan eylesin. Amin. İşte münafıklar dünyada bu kitaba tabi olup bunları yapsalardı ahirette nurları olacaktı. Dünyadayken bunları yapmadıkları için ahirette nursuz kalacaklar. Rabbim ahirette nursuz kalmaktan muhafaza eylesin. Bismillah. فَضُورِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَابٌ بَاطِنُوهُ فِيهِ الرَّحْمَةُ وَظَاهِرُهُ مِنْ قِبَلِهِ الْعَذَابُ. Böylece müminler ile münafıklar arasına bir duvar vurulacak. O duvarın iç tarafında rahmet var. Dış tarafı ise münafıkların bulunduğu taraf azap tarafıdır. Allah Allah. Devam ediyor kardeşlerim. O münafık olanlar bunlara seslenirler ki biz görünüşte sizinle beraber değil miydik? Onlar da dediler ki evet. Lakin siz iki yüzlülük yaparak kendi nefislerinizi sıkıntıya soktunuz. Müminlere kötülükler ulaşacağına dair beklentiye girdiniz. Dini konularda şüpheye düştünüz ve İslam'ın zayıflayacağı beklentisi gibi o boş kuruntular sizi aldattı. O çok aldatıcı şeytan da Allah çok affedicidir, size azap etmez gibi vesveselerle Allah'a karşı sizi ma- mağrur etti ta ki Allah'ın ölüm emri aniden başınıza geldi de sizi bugün düştüğünüz felaketin içine sürükledi. Hatta ca'e emrullahi ve garrakum ve garrakum billahil garur. Allah Allah, ayet.
Mevla Teala Hazretleri münafıklara hitap ediyor. Dünyada müminlere uymadınız. Onların saflarına girmediniz. Şimdi ahirette o safı, safları bulamazsınız. Müminler nurlarını nereden aldılar? Kur'an-ı Kerim'den. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ve sonra da varislerinden aldılar. Hadis-i şerifte وَالصَّلَاةُ nurun, namaz nurdur buyuruldu. Namaz ahirette yok, dünyada var. Dünyada namaz kılmayanlar ahirette karanlıkta kaldılar. Allah'ım namazsız yaşatmasın. Allah'ım bir vakit namazı zayi ettirmesin. Namaz var, her şey var. Namaz yok, hiçbir şey yok. Allah muhafaza. Dünyamızı, ahiretimizi aydınlatan namazdır kardeşlerim. Evet, namaz ahirette yok, dünyada var. Dünyada namaz kılmayanlar ahirette karanlıkta kaldılar. Ahiret yollarını aydınlatan Kur'an-ı Kerim'in bize öğrettikleridir. Ey Adem oğulları, karanlıkta kalacaksınız. Dünyada mümin oldukları için beğenmediğiniz kimselere bizi bekleyin diyeceksiniz. Dünyada Kur'an'a uydun, nuru kazandın. Dünyada uymadın, ışığını kaybettin. Sahabelere uymak demek onların izinden gitmek, yaptıklarını yapmak demektir. Onlar iman etti, biz de iman ettik. Onlar oruç tuttu, biz de tuttuk. Onlar hac yaptı, zikir yaptı, biz de yaptık. Onlar Kur'an-ı Kerim'i okudu, okuttu, biz de okuduk ve okuttuk. Böylece sahabilere, sahabiler uyulan güneşler oldular diye burada sohbet bitti kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu bu güzel sohbetlerden istifade edebilmeyi nasip eylesin. Rabbim ahirete imansız gitmekten, nursuz gitmekten muhafaza eylesin. Rabbim son nefeste hüsnü hatimeyle çene kapamayı nasip eylesin. Rabbim ahirette cennetiyle, cemalullahıyla müşerref eylesin. Allah'ım Kur'an'a tutunan, peygamberine tutunan, dostlarına tutunan, ehli sünnet yoluna girip o yol üzerinde cennete giden Efendimiz Aleyhisselam'ın sancağı altında dostlarıyla beraber buluşup Rabbimizin Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesini, cemalullahını seyreden kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.